Merhaba arkadaşlar. Azım Aydın'ın kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben size bunu geçen göstermiştim. Köpüklerde şeyler vardı, bozuk yerler vardı. Oraları tamir edeceğiz demiştim. Yeniden yapılacak demiştim. Bakın oraları ben yavaş yavaş söküyorum artık. Buraları biraz söktüm. Arkadaşlar pisliğe bakın. Şuralara bakın. Şimdi şunları da sökeceğim. Şu halıyı ben bir de şuraya koyayım. Ya bunları böyle işte tek tek söküyorum. Şöyle şöyle yavaş yavaş. Bunlar böyle sökülecek arkadaşlar. Yerine yenisi yapılacak. Ben bunu böyle alacağım buradan şimdi. Şunları da gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmiyor yani. Bunları böyle tuttum zaten buradan geliyor. İşte böyle. Bunları zamanında silikonla yapmıştık zaten. Gördüğünüz gibi. Bunlar sökülecek arkadaşlar. İşte aşağı kadar böyle çıkan kir. Yani odanın hali de şöyle. Burada bilgisayarım açık, orada işlerim var. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar odanın hali bu. Yani bunlar zaten hepsi yıkanacak. Böyle göstereyim. Şurada da var biraz. Buraya attım birazını da artık sinirlendim baş edemeyince. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar işte buralar yapılacak. Şunu da mı söksem acaba ne? Burada da şeyler var. Bunları tamir ederiz dedi bana enişte ama. Şu üstlerde sanki bir şey yok gibi. Şuralarda var. Buraları tamir ederiz. Zaten boya olacak. Ondan sonra işte bakın böyle böyle ben bunları yavaş yavaş sökeceğim arkadaşlar. Bu bak eski şuralar hep mahvolmuştu. Bunları ben böyle söküyorum. Ondan sonra tabii onu alınca bitiyor mu? Bitmiyor. Buradaki bu şeyler. Altındaki silikonları da almam lazım. Duvarın kirini zaten görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunları böyle bıçak olmadan da çıkmıyor maalesef. Böyle böyle artık bunları yapacak bir şey yok. Sökeceğim. Sağ olsun enişte bizim yapacak yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vallahi bitmiyor ya. Görüyor musunuz onları? Bak benim işime bak. Ama yapıldığı zaman çok güzel olacak. Allah can sağlığı versin diyorum. Bitmiyor ya. Bak. Uğraş uğraş. İçine oturamadan geberip gideceğim. Bu sene çok çok, bu sene işim çok, vallahi çok.
Şu altlarda da var. Bunları da alacağım bak. Allah'tan bunlar silikon olduğu için böyle tuttum mu geliyor yani. Şunun yarımını da alacağım. Bak, al bak. Elimi keseceğim, bir şey değil. Arkadaşlar vallahi nasıl bir işin içine girdim ben bilmiyorum da. Gene şükür Rabbime. Hani var ki var da yaptırıyoruz ama canım da çıktı yani ha. Allah'ım çok şükür yaptırma gücü verdi. Ah, şunu da sökeceğim mecbur. Şu köşedekinin onda da var biraz sıkıntı işte. Bak saçlarım ağarmış. Bak görüyor musun saçlarımı bak. Görüyor musun saçlarımı? Ay hep aralandı. Oh, kafada saç kalmadı, ağızda diş kalmadı. Siz tabii görmüyorsunuz. Bak. Bak görüyor musun? Hep dökülmüş saçlarım ya. Ne olacak bunlar? Saç ektiriyoruz artık, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ama çok yoruldum ha. Vallahi bu ellerim battı. Çok yoruldum. Abi kolumun kirine bak. Abi kolumun kirine bak. Arkadaşlar ben bu tarafı da biraz şöyle söktüm ama şuralarda sanki böyle bir şeyler yok. Şuralarda hafif, şurada bak ezikler var. Şuralarda işte bunlar yapılacak. Şunlar. Şuralar artık nereye kadar söksem bilmiyorum ki ya. Şurada da var. Şurada en alttakini söktüm, o da yarım kaldı. Halılarıma bak. Hepsi yıkanacak. Ha bu rezilliğe bak. Of. Bak böyle böyle görüyor musun? Bak ay netleştirsene sen de be. Evet arkadaşlar. Biraz da buraları şimdi söktüm, hallettim. Şurada köşede biraz bir yer kaldı. Şu parçaları alacağım buradan. Bu silikonlu olduğu için. Altın silikon yapmıştık da şimdi silikonlar çok pahalanmış. Bir tanesi 50 lira mı ne dedik? Vallahi orada öksürdüm de, öksürüğüm var biraz. Öksürdüm de eleman bana su vermişti. Yemin ederim suyu püskürttüm ağzımdan. 50 lira deyince bir tane silikonu ya. Ne yaptım ben de alçı aldım yani. Alçıyla halledeceğim. Yani ben değil de sağ olsun enişte halledecek. Bunları böyle böyle bak. Ya mecbur bunu da almam lazım şimdi benim buradan. Şunu da alacağım. Şu köşeleri alacağım oradan.
Şunu da alacağım. Mecbur ek yeri nereye ki bunun? Dur bakayım şuradan doğru gelince. Hah bak zaten burada belli. Burası zaten tamir olmaz ya. Bunun da alınması lazım. Bak bunu böyle böyle böyle. Ha, bak üstteki de gitti. Mecbur onu da alacağım şimdi. Gördün mü bak. Altında silikon vardı ya o yüzden. Silikonlar Allah'tan şöyle geliyor ha. Bak böyle. Ay vallahi çok yoruldum ha. Ay. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar bak halimi. Ama çok şükür Rabbim, bak şunu da şuradan. Bıçağı buradan taktım mı buradan gelecek zaten. Ha, bunu da takayım şimdi buradan. Ay vallahi çok yoruldum ama ha. Evim çok güzel olacak ama bir şey diyeyim mi? Vallahi çiçek gibi olacak. Ya ben bir de 10, 12, 13 seneden beri çalıştığım için evi otel gibi kullanıyorduk. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Pek böyle eve bakım yaptıramadık. Ne yaptık? Sadece işte camları değiştirdik. Tahta camdı. Tahta çerçeveydi daha doğrusu. Tahta cam olur mu ya? İşte tahta camdı. Onları pimapen yaptırdık. Yerler tahtaydı. Onları laminat yaptırdık. Kapılar eski tip tahtaydı. Onları yaptırdık işte. Ondan sonra banyoyu yaptırdık. Mutfağımı yaptırdım. Şimdi işte gördüğünüz geçen gösterdiğim dolabı, lavaboyu yaptırdım. O da zaten hala da orada cenaze gibi duruyor. Onu da yaptıramadım daha. İşte öyle tekrar yavaş yavaş başladık. Şimdi işi hayatını bırakıp evde çalışmaya başlayınca birazcık böyle insanın yaptırası geliyor. Sağ olsun eşim de Allah razı olsun hiç beni kırmaz. O da dedi yaptır dedi istediğin gibi dedi. Allah razı olsun. Ya ben şunu da sökeceğim ya. Bunun neresini tamir edecek bu adam? Baksana bu hep ezilmiş, bu girmiş içeri. Aman aldım nasıl var zaten. Boş ver şunu da sökeyim. Bak anam. Bak görüyor musun bak. Bazısı geliyor silikonla bak ya şunu da şey yapmasam dur şuradan doğru. Bir hizalayayım bunu. Elimi de keseceğim diye korkuyorum ha. Öyle. En azından şuradan keseyim ki üste çıkmasın. O parçalar alırım gene oradan. Heh. Bak tamam. Anam kız. Ana. Buralara şey yapıştırmışım önceden. Bak sticker yapıştırmışım. O bile çıktı piyasaya görüyor musun? Şimdi şunu buradan taktım mı buradan gelecek zaten şimdi. Bak silikon ya. Ha geldi. Bunu da böyle. Bunu şuradan hem çekiyorum hem söküyorum ha. Vallahi. Tamam bak burayı da aldım. Şurada az bir şey kalmış. Tamam inşallah devam edeceğiz. Birazdan yapımına başlayacağız inşallah. O zaman da yine geleceğim ben. Şimdi azıcık nefes alayım vallahi çok yoruldum ha. Şimdi şu yastığı şöyle atayım. Bunları böyle kaldıracağım şimdi. Çöpe atacağım arkadaşlar bunlar. Ay. Vallahi çok yoruldum ha. Bak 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 bak.
Her yer kir. Her yer toz. Vallahi billahi. Aha toprağım da buraya düşmüş. Şu kabloyu şuraya takayım. <coughs> İşte vallahi. İnşallah temizlenecek, inşallah bitecek. Duvarların aynı. Ne yapacağım? Şurada bir tane de sapı kırık şeyim vardı. Süpürgem vardı. Sapı kırıldı. Ben de ne yaptım onu? Abi şu tepesindeki şey var bak. Onu geçirdim kırık yere. Ne yapayım, öyle de kullanırım. Dur bak. Aha, bak. Normalde bu uzundu. Ha, kırıldı bu. Ben de bunu böyle yaptım. Ben şimdi atayım mı çöpe? Bunu şimdi karton buldum bir tane de. Kartonun içini dolduracağım. Pisliği bununla beraber atacağım yani. Böyle toz kalkıyor. Vallahi kalkıyor, billahi kalkıyor. Çok güzel olacak ama var ya, çiçek gibi olacak. Çok güzel olacak çok. Şimdi valla azıcık otursam dinlemem, vallahi çok yoruldum. Ama olsun, boş ver. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Her yer tertemiz olacak. Üstüm başım biraz battı ama olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Sonuçta kendi evimiz yani. Birkaç tane daha sökesim geldi vallahi, gaza geldim ha. Yok yok, deli miyim ne? Bakarsın köpük yetmez vallahi, olmaz, bir daha yeter köpük almak zorunda kalırım. Neyse. Şurada da biraz kirler var, ben şimdi onları da alacağım. Ay. Bittiğinde süper olacak arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. 10 numara 5 yıldız olacak inşallah yani. Bakalım, hadi gene geleceğim.